Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte denge oyunu oynayacağız.
Babiş. Babiş.
<clears throat> Ceza burada duruyor gördüğünüz gibi.
Babiş. Çay.
Hepinize merhabalar. Hoş geldiniz.
Oh, mis.
Bugün Libanur'un söylediği gibi denge oyunu oynayacağız. Oyunu kaybedenin sırtına Miraç bir bardak soğuk suyu dökecek büyük bir keyifle.
Oh, güzelmiş.
Öyle mi?
Çay amma da güzel.
<laughs> Oyuna kimin başlayacağını yine taş kağıt makasla belirliyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Buyurun Libanur'cum.
Taş, kağıt, makas.
Hadi taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
<laughs>
Ben mi başlıyorum şimdi?
Evet.
Yok, ben başlıyorum.
Sen masaya dokunma, sen başlayacaksın.
Evet. Şimdi.
Miraç kim kazanacak? Çak.
<laughs>
Üçüncü kez dokunduğun taşı çekmek zorundasın ona göre.
Tamam. Yok. <laughs>
Onun için böyle bir kural belirledik arkadaşlar.
Çekeceksin. Hayır.
Bir eline çekip bir eline destek yapmak yok.
Çekeceksin. Çekecek değil mi anne?
Bir dakika. Bir dakika.
İki elini birden kullanmak yok canım.
Şunu şuradan alabiliyoruz.
Hı hı.
<clears throat>
Düşme. Tamam.
Arkadaşlar. Ay.
Buyurun.
<laughs>
Ben bunu çekersem bu gider. Büyük bir ihtimal.
Git gitsin. Hayır. Ellediğini alacağım.
Doğru.
Ellediğini
Doğru. Miraç doğru söylüyor. Libanur şimdiden 3 kağıda başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz.
<laughs> Ya güldürme beni.
<laughs> Miraç bu erken devirecek.
Düş.
Erken devirecek Miraç.
Düş. Düş.
<laughs> Ben devireceğim galiba.
Haydi.
Düş.
Haydi.
Düş.
Düşür onu.
Düş.
Düşür onu.
Dur bir dakika. Daha var. <laughs> Koyacağım. Dur nasıl yaptım?
Miraç.
Sakın.
Bu kolay.
Ay.
<laughs>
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 Çek çek. Onu çek. Aferin.
Öğrenim için çekmiyorum.
Çek.
Masaya dokunma. Masaya dokunma.
Ellediğini çek, çek, ellediğini çek, çek.
Aa! Yok, ikinci elle işim.
Tamam.
Ellediğini çek, çek deme olmuş.
Çekmesi lazım babiş.
Haksızlık yapıyor.
Evet, haksızlık yapıyor.
Hile.
Hile.
Hileci.
Hileci.
Her zaman
Masayı sallama bak. Masayı sallıyorsun Libanur. Kendin kendine düşürsün. Masa bunun yüzünden sallanır devrilirse oyunu Libanur kaybetti sayarız.
Evet.
Doğru mu?
doğru.
<laughs> Çektin mi sen?
Çektim, koydum.
Woo!
<laughs>
Sakın!
Şu kolay.
Düşsün ya.
Düş be, düş be.
Ay.
Kullan ayaklarını falan da kullan istersen.
Olur. Hiç sıkıntı değil benim için.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Resmen sanki tahta oyunu değil inek oyunu.
O ne? <laughs>
Sakın!
Bu iyi, bu iyi.
Şu an ben
Ay ay ben yandım galiba.
Bu iyi Miraç.
Yok yanmadım, daha var.
Miraç bu iyi.
Elim titriyor. Yok.
Titresin titresin.
Çekeceksin, çekeceksin.
Düş, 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 düş.
Düşersin yalnız.
<laughs> Libanur'un konsantrasyonunu bozmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar.
Lan düşer mi?
Düş.
Bozdu, duman etti şurayı ya.
<laughs>
Arkadaşlar Libanur'un sayesinde bizim küpler böyle bir burgu haline geldi. Gidiyor.
Bizim futbolcular gitti.
Şu gelir gibi Miraç.
O futbolcu geldi bize.
Düşür.
Hayır! Hayır! Hayır!
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Düş, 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 düş,
Düşme, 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 düşme.
Düş, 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 düş.
düş, düş, düş.
Bir dakika, daha koyması var bunun.
Masaya sakın dokunma.
Sallamayın.
Sen çok öne geldin, biraz geri git. Hı.
Öyle yapayım.
Tamam. Ah.
Miraç şunu alıyorum.
Hayır!
Çek de gitsin ha.
Bunu alıyorum.
Sakın!
Aldım. Sıkıntı yok.
Ben ne yapacağım ya? Bunu çeksem bir şey olmaz galiba.
Defol, bana bir çay getir.
Miraç.
Yok.
<laughs>
Ah.
Miraç.
Defol.
Miraç.
Şu amcaya da bir çay getir.
Elim çok titriyor.
Şu an.
Miraç çekiyorum Miraç.
Hayır! Sakın!
Bu iyi, bu iyi. Bunu çekeyim.
Düş.
Düşme! Düşme! Düşme!
Ben biraz üstlerden çekiyorum ki düşmesin.
Şimdi tezahürat zamanı Miraç. Miraç tezahürat zamanı. Düş, düş, düş,
Yok.
Düş, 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 düş,
düş, düş, düş, düş, düş, düş, düş.
Ama susun lütfen arkadaşlar.
düş, düş.
Ay.
Rahatsız oldu.
Oh.
Söyle, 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 söyle.
Son hakkım.
Düş, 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 düş,
Hile yapıyorlar gördüğünüz
Düş,
düş,
gibi.
düş, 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 düş.
düş, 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 düş.
Bunu çekmem lazım.
Geliyor, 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 geliyor.
Evet, çektin, çektin onu, çektin.
Hangisiydi?
Haksızlık.
Yok ben unuttum onu.
Evet, evet, evet.
Başkasını çekeyim.
Aa,
Unuttum.
Ben unutmadım desene. <laughs>
ben unutmadım, şuydu, şunun yanındaki.
Yok o değildi.
Tamam sen elleme, sen elleme. Sen elleme. Şimdi ablayı sulayacağız.
Düş, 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 düş.
Bak yine gördüğünüz gibi iki elini birden kullanıyor. Oyunun kurallarını ihlal ediyor şu an.
<laughs> Gittim zaten. Neden bahsediyorsunuz?
Oyunun kurallarını ihlal ediyor şu an.
Şunu çektim.
Oyunu kaybetti.
<laughs> Okey tamam.
Oyunu kaybetti mi?
Çekeceğim. Tamam. Tamam ya kızmayın bana.
Çek çek.
Kafamı aşağı dökeyim.
Çek güzelce onu devir.
Bu gider. Oh ben uyuyorum bu güzel.
Suyuna dikkat et. Miraç geliyor Miraç. Miraç geliyor.
Geliyor bence.
Geliyor bence de geliyor. Çak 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 geliyor Miraç. Tamam o gitti.
Düş!
O gitti.
Düş! Düş!
O gitti.
Düş!
Duman oldu.
Düş!
<laughs> Gelsin sular geç. Geç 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 geç.
Geliyor!
Ceza verici. Ceza verici. <laughs> Sen kanepenin üstünden döksen.
Manyak!
Sen kanepenin üstünden dök.
Sen vereceğim baş bana.
Miraç'cığım şöyle suyu buyur. Soğuk suyu güzelce.
Biraz kıyma var ablam. Kıyma bana.
Sen dur. Sen bir dön. Sen bir dön.
Ya.
Çok sıcak, çok sıcak.
Sen bir dön. Sen bir dön.
Çok sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak.
Su sıcak. Sen hiç merak etme. Su sıcak.
Çok sıcak.
Sen şu Miraç suyu ısıttı.
Ya.
Sen dön, sen dön. Şöyle dön de güzelce dökülsün. Dök, dök, dök. Dök babam güzelce. Çak, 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 çak.
Yerler
Süper, süper, süper. Otur oraya. Arkadaşlar, Libanur'a güzel bir soğuk su banyosu yaptırdık. Miraç'cığım seni tebrik ederim.
Babama da bir güzel iş açtık. Yerler ıpıslak şu an.
Bunu böylece yürü git. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.